Elimde sigara, kalbimde hep sen. Sensiz nasıl mutlu olayım ki ben? Aşkından Mecnun'a döndürüyorken yaşayan ölüye döndüm sayende. Ölürüm uğruna ayrılmam derken suç muydu seni delice sevmem? Ecelim olacak uzak dur demen, yaşayan ölüye döndüm sayende. Sevdamız bir gül ömrü kadar mı? Seven yeminini hiçe sayar mı? Sevda ölümsüzdür, insan doyar mı? Yaşayan ölüye döndüm sayende. Ayrılmak bu kadar sence kolay mı? Ölürüm aşkından diyen cayar mı? Sebepsiz aşkına insan kıyar mı? Yaşayan ölüye dönderdin beni. Deli gibi seven inkar ediyor. Ruhum bedenimden alıp gidiyor. Kalp kapısını da vurup gidiyor. Yaşayan ölüye döndüm sayende. Kalp kapısını da vurup gidiyorsun. Yaşayan ölüye döndüm sayende.